Etkili bir şekilde çalışmak için bloklar ve kaçışları nasıl yapıyor olduğunuzu
O zaman o kadar o zaman kendimi biraz tanıtayım.
Tamam.
bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili detaylı olarak videolar yayınlamıştık.
Şimdi
Onlara kanaldaki eğitim videoları bölümünden ulaşabilirsiniz.
biraz
Tamam. Tanıt kendini.
şeyim olacak.
Çalışmalara başlamadan önce mutlaka ısınmış olmanız gerekiyor.
Biraz zorluk seviye bir tık yükselecek.
Eklemlerinizi yeterince ısıtacaksınız.
Tamam.
Hatta bayağı.
Eğer darbe yastığında ve kum torbasında çalışacaksanız ihtiyaç duyacağınız sadece iki
Tamam.
Sonra bunu değiştireceğiz de.
ekipman olacak. Bandaj ve eldiven. Ama onun dışında gölge boksu
Hı hı.
Bana çok şey geliyor ya.
yapacaksanız hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak.
O ne? Kum torbası mı?
Biz her
Hı?
Hı.
roundu videoyu kısa tutmak adına sadece bir dakika yapacağız.
Torbası çok bana için çok yumuşak geliyor.
Siz
Tamam.
Bir kere vurunca uçuyor.
dilerseniz her roundu 2-3 dakika
Ya.
O yüzden biraz sertini alacağız.
yapabilirsiniz veya size önerim şu olacak.
Gerçek bir kum torbası alalım sana bence.
Birinci round 12. round arasında birinci rounddan 12.
O kum torbası değil ya.
rounda kadar yapın.
Ne o?
Sonra başa dönün bir daha yapın.
O kumaş torbası.
3 dakika yapmak isterseniz bir daha yapın.
<laughs>
<laughs>
Size çok iyi program olacak.
Kum yok onun içinde.
Kum var.
Çalışmayı daha etkili yapmak için
Hafif kalıyor sana.
Hı?
önce nasıl çalışacağınızdan bahsedeceğim.
Sana hafif kalıyor.
Önce bir kombinasyon göreceksiniz. Bu kombinasyonu izleyeceksiniz teknikleri.
Değil mi?
Ardından
E tamam.